Arkadaşlar, Toy W E kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Nintendo Switch V iki yeni model kutu açılımını yapacağız. Şimdi hemen böyle açalım. Bayağı araştırmanın sonucunda ben bunu aldım. Şimdi bunu atalım şöyle bir kenara. Burada Nintendo Switch'in ekranı var. Şöyle. Evet. Heh. Şimdi daha iyi gözükür. Bunu bir kenara koyuyoruz. Burada e, kırmızı mavi Joy-Con'lar var. Ben bu rengini tercih ettim. Hmm, nedeni tamamen isteğe bağlı. Kırmızıyı seviyorum. Burada da mavi Joy-Con var. Evet. Bunları da yine bir kenara at- atmadan önce böyle bir göstereyim. Evet. Ee, işte burada da e, dokumuz var arkadaşlar. Bu e, televizyona geçiş yapmasını, bağlantı kurmasını sağlayan cihaz. Şunu şöyle atalım. Evet. Dokumuzu da buraya koyduk. Ee, burada da e, adını biliyordum ama unuttum. Ee, buraya Nintendo Switch'in Joy-Con'larını takıyoruz. Şimdi hatta hemen bir tanesini takayım. Diğerini de takayım hatta, daha güzel görüntü elde verir. Bir tanesini taktık. Kırmızıyı da takacağım. Evet. Bunu böyle e, tek kişi olduğunuz zaman e, televizyona bağlayıp ya da istediğiniz şekilde oynayabiliyorsunuz yani onu. Eliniz e, alışsın diye yani PlayStation dörtten böyle bir şeyiniz varsa onun için yapılmış bu ürün. Bu arada arkasına e, basarak şurada düğme var. Burada siyah bir düğme var. Ona basarak e, çıkarıyoruz Joy-Con'ları. Evet.
Evet. Böyle çıkartıyoruz. Bunu da hemen bir kenara koyayım. Sırada e, Joy-Con strap var. Bu arkadaşlar iki kişilik oynadığınız zaman oluyor. Mesela e, eksi eksi mi geliyordu? Hmm. Evet, eksi eksi geliyor. Böyle e, takıyorsunuz. Böyle oynayabiliyorsunuz. Bunu da hemen çıkartıyorum. Burada da bir tane daha strap var. Bunu takmıyorum. Boş olur. Zaten gördünüz. Ee, burada da e, kullanım e, kılavuzu var. Bunu okumuyoruz. Zaten hiç okumadık. Burada da H D M I kablosu var. Evet. H D M I. Bildiğiniz H D M I kablosu ama bu herhalde daha iyi görüntü ne veriyor. Galiba öyleydi. Bilmiyorum. Sadece burasında Nintendo yazıyor. Kablonun üstünde Nintendo yazıyor. Onun dışında hiçbir farklılığı yok diğer kablolarla. Bir de şarj aletimiz var. Evet. Ee, hatta bunu zaman kaybı olur diye şimdi açmayacağım. Böyle bir e, şarj aletimiz var. Şimdi e, şimdilik bu kadardı. Kutumuz bitti. Kutunun içinden bunlar çıkıyor. Bir de diğer videoda e, camını takacağım. Bu camı niye aldım derseniz e, Switch'i bu doka koyduğunuzda çok çiziliyormuş. Öyle e, duydum ben. Hatta doğrulanmış bir şey bu. O yüzden e, camını aldım. Çünkü bu bildiğiniz gibi pahalı bir şey. Pahalı bir şeyin hemen bozulmasını istemem. O yüzden aldım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha bir de şunu takayım da. Şunu ekrana takayım. Ellerim titreyerek alıyorum aleti elime. Bu böyle takılıyor galiba. Evet. Takıldı. Çok kolay takılıyor. Çok da iyi bir şey veriyor. Ses. Evet. Böyle olduğunda cidden büyük duruyor Nintendo Switch. Ve arkasına göstereyim. Parmak izim çıkıyor çünkü ellerim çok terli.
Tamam. Şimdilik bu, bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın da ee, hatta yarın değil, akşama doğru bunun da takılışını atarım büyük ihtimalle. Bir de kurulumunu yapacağım. Hatta şarjı var mı diye bir bakayım. E, evet var. Çok azıcık. Nintendo Switch açılış ekranı. Ha, biz bunları takmıştık. Şimdilik burada görüşürüz arkadaşlar. Ben bunun kurulumunu yapacağım. Ama onun da kurulumunu yaparken merak etmeyin, video çekeceğim. Evet. Görüşürüz. Bay bay.